Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan. Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere bir recoil kasası klasiği, bir egecan kırtaş klasiği olan A K kırk yedi Ice Coaled için bir trade up daha yapıyoruz. Hatırlarsınız bir yaklaşık tam tamına bir yıl önce gene bu evde ve gene yaklaşık bu tarihlerde bu kasa, recoil kasası yeni çıkar çıkmaz ben demiştim ki taşaklarımı elime aldım, koyacağım, basacağım tüm parayı ve katlayacağım demiştim. Ki komik bir şekilde beş x katlamıştık. O dönemdeki fabrikadan yeni çıkmış recoil kasasındaki item bayağı iyi para ettiriyordu. O yüzden bakalım bir kez daha deneyeceğiz. Sadece bu sefer beş x yerine iki x olacak. Biraz ayrıntılarını anlatıyorum. Fakat videoya geçmeden önce klasik olarak sponsorumuz olan SkinsMonkey video sponsorlukları için teşekkür etmek istiyorum. SkinsMonkey C S G O Global Trading Community'deki en güvenilir ve en hızlı sitelerden bir tanesi. Eğer siz de siteye yeniyseniz LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş olarak bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Ben genellikle kriptoyu kullanmayı tercih ediyorum ama sonuçta size bağlı, istediğiniz bir sürü ödeme yöntemini kullanabilirsiniz. Onun dışında kameramın olduğu yerde freebies kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman da günlük, haftalık ve aylık olarak da farklı çekilişler mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Çekilişlere girebilmek için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Haydi trade up'a geçelim ve sponsor oldukları için de teşekkür ederim SkinsMonkey'e. Şimdi arkadaşlar burada totalde üç adet fa- fabrikadan yeni çıkmış, yedi adet minimal wear, tamamı recoil kasasından olan bir adet skinlerimiz var. on adet skinlerimiz var. Burada dikkatimizi çeken noktanın tamamen ne olduğunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bizim dikkatimizi çeken nokta ve olması gereken nokta tamamen şu. Average float'umuzun sıfır nokta sıfır dokuzda olması gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor diye soracak olursanız şu demek oluyor. Hem fabrikadan yeni çıkmışlarımızın oldukça low float olması gerekiyor, hem de alacağınız minimal wear'ların oldukça low float olması gerekiyor. Bu trade up'ımız yaklaşık olarak dört yüz seksen sekiz T L tutuyor. Ben dört yüz seksen sekiz T L ödedim ki ben bildiğiniz üzere trade up videolarında hızlı hızlı alabilmek için normalinden bir tık daha fazla ödüyorum. Ama ortalama fiyatları hesap etmek gerekirse daha ucuza düşebiliyor çünkü ortalama bir restricted minimal wear skin otuz beş T L olduğunu düşünürsek ve bize bundan yedi adet ihtiyacımızın olduğunu düşünürsek buradan iki yüz yetmiş beş, e, iki yüz kırk beş lira para harcıyoruz. Onun dışında ise ekstradan normal bir fa-, fabrikadan yeni çıkmış, e, restricted skin ise altmış beş lira olduğunu düşünürsek buradan da yüz doksan beş lira harcıyoruz. Yani bunları topladığımız zaman bizim normalde trade up'ta harcamamız gereken miktar dört yüz kırk lira oluyor. Tabii ki de bunu gene SkinsMonkey kullanarak, GamerPay kullanarak, başka siteler kullanarak daha ucuza indirgeyebilirsiniz özellikle. Neden başka sitelerden diyorum? Normalde o, e, bu tarz floatlara overpay ve ödemezsiniz ve SkinsMonkey tarzındaki skin, e, sitelerde de trade up yapmayı kolaylaştırıyor.
Benim aldığım floatları sizlere göstermek istiyorum. Tüm minimal wear'larımı sıfır nokta on bir ve aşağısına tutmaya çalıştım. sıfır nokta on birden daha e, yukarı almadım. Dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesi o. Ve gene fabrikadan yeni çıkmış skinlerimde sıfır nokta sıfır dört ve aşağısını aldım. Özellikle sıfır nokta sıfır iki ve sıfır nokta sıfır üç bulabiliyorsunuz. Bence koleksiyonun en ucuz itemi M iki yüz kırk dört olan item. Bu arada Restricted'lardan eğer almak isterseniz. İlk ona bakmanızı tavsiye ederim. Onun dışında R sekiz Revolver'da en pahalısı. Ben iki tane fabrikadan yeni çıkmışı onu aldım. Hatta o yüzden de, e, tanesini on lira falan ödememden daha fazla ödedim. Ama dediğim gibi olay tamamen video çıksın. Benim kar elde edişim çok önemli değil. Sizlere doğrusunu öğrettiğimiz sürece benim gözümde bir problem yok. Ne istiyoruz? Tabii ki de A K kırk yedi Ice Coaled istiyoruz. Sawed-Off'a siktir git diyoruz. Ve P iki yüz elli Visions gelirse de en azından paramızın büyük bir çoğunluğunu geri alıyoruz diyebiliriz. Trade up yaklaşık olarak on beş dolarda durması gerekiyor. Ben on yedi dolar harcadım dediğim gibi. Ben iki dolar daha fazla harcadım. Eğer tam tamına tadında harcasaydım P iki yüz elli çıksa dahi break even'dım. Yani yüzde altmış altı olarak yüzde otuz üç olarak kar etme şansım var. yüzde otuz üç olarak, e, zarar etmeme şansım var ve kalan yüzde otuz üçümüz ise <laughs> götümüze giriyor yüzde otuz üçü. Ama onda bile sadece paramızın yarısını kaybediyoruz. Çok çok büyük bir miktarda para kaybetmiyoruz. Onu da söylemek istiyorum. Ama tabii ki de hedefimiz A K kırk yedi Ice Coaled. Şimdi bakalım neler olacak, neler çıkacağız ve bakalım bugünlük zengin olabilecek miyiz? Dediğim gibi çok fazla item yoktu. O yüzden ne yazık ki ve ne yazık ki sadece bir tane trade up yapacağız. Umalım ki tek trade up bize yetsin ve güzel bir şekilde <laughs> karımızı elde edelim. Trade up'lar bildiğiniz üzere ne olursa olsun şans işi arkadaşlar, ama buradaki trade up'ımız olabildiğince daha az batıran, batırsa daha en azından paranızın yarısını alabiliyorsunuz. Ki ben normalde yüzde onluk trade up yapmayı seven birisi olarak benim yapmayacağım trade up türlerinden bir tanesi, ama Ice Coaled benim kanalın en önemli olan itemleri, itemlerinden bir tanesi bence. Bizim her zaman geri dönüş itemimiz olmuştur. O yüzden de klasik olarak neden olmasın dediğimiz bir video ile sizlerleyiz. Eşyalarımızı koyduk. Bakalım batacak mıyız? Efsane mi olacağız? Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa da kanala like atıp abone olabilirsiniz. Çok ama çok sevinirim. üç, iki ve bir. Yes! Yes be! Yes! Bu lan! Bu! Bu amına koyayım. Evet. Mis gibi ya. Bayılıyorum ya. Recoil kasasına bayılıyorum ya. Yemin ederim canım böyle hiç böyle hayattan çok memnun değildim bugün. Yes be. Bu. bin liramı aldım arkadaşlar. Çok güzel. dokuz yüz yirmi yedi lira. Tertemiz kar oldu bizim için.
Bu artık ben daha önce bunu çıkardığım zaman iki bin beş yüz liraydı hatırlarsınız. Artık bin lira. Doğal olarak düştü fiyatlar ama ben gene de hayır diyebileceğim bir skin değil. İkiye katladım. Benim için güzel, tatlı bir trade up oldu. Siz de denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi floatlara çok ama çok dikkat edin. Öbür türlü karsız bir trade up olacaktır. Veya siz bir anda Ice Cold'u çıkardığınız zaman minimal wear gelince bir lan nasıl ya olacaksınızdır. Şey var ya, ben oruç muydum? Onun gibi olursunuz yüksek ihtimalle, ben size söyleyeyim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar olsun. Görüşmek üzere. SkinsMonkey'de video sponsor oldukları için tekrardan teşekkürler. Bay bay.